Çok akustik.
Çok akustik olacak. Çünkü otuz yıllık dostluk bu masada olacak. Çok akustik. Dün gece seni gördüm rüyamda. Bana dönüyordun yıllar sonra. Ben seni gördüğümde hep böyle güzel anılar ve pozitif bir dünya e, algılıyorum.
Ben de ben, ben de ben de
Neden diyeceksin? Çünkü e, <laughs> ilk tanışmamız... Öyle deli gibi esme, başım dönüyor. Hasretini verme baharın yerine.
Çok akustik olacak.